Arkadaşlar merhabalar. Konumuz kimya ve elektrik. Elektriğin kimya üzerindeki etkisini gözlemleyeceğiz birlikte. Kimyayı arkadaşlar biliyoruz. Simya daha bilim değilken kimyaya ışık tutmuş bir yapıydı bizim için. Daha sonra arkadaşlar kimya oluştuktan sonra birçok alt anadalı oluşmuş oldu. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar elektrik. Biliyorsunuz ki kimya maddenin iç yapısında incelen bir bilim dalı. E, bu sebeple arkadaşlar kimyanın e, içerisinde elektriğin olma sebebi şu ki maddenin iç yapısından kaynaklanan bir elektrik enerjisi var. E, bu se- şu sebeple oluyor arkadaşlar. Elektronların e, hareket enerjisinden kaynaklanan bir e, enerji söz konusu. Bu da arkadaşlar bu enerji de elektrik enerjisine çevrilebiliyor. Ne demek istiyorum? Birlikte bakalım. Tüm maddeler elektriksel yapıya sahip taneciklerden oluşmuştur. Yani arkadaşlar tüm maddelerin içerisinde atom varsa biz atomu tanımlarken e, tüm maddelerin en küçük taneciği, en küçük yapı taşı diye tanımlıyorsak eğer e, tüm maddelerin içerisinde atom, proton, e, elektron, nötrondan oluşmuş durumdalar. Bu sebeple arkadaşlar elektrik enerjisini sağlayan elektronlar tüm taneciklerin iç yapısında bulunuyor. Bu yapıdan dolayı elektrik enerjisi yardımıyla maddenin yapısında değişiklik yapılabildiği gibi kimyasal değişimler sonucu açığa çıkan enerji de elektrik enerjisine dönüştürülebilir. Arkadaşlar kimyasal değişimler sonucunda biliyorsunuz ki kimyasal tepkimelerden kaynaklanan enerjiler açığa çıkıyor. Ne gibi? Yanma olayları gibi arkadaşlar, işte asit baz tepkimeleri gibi bunların sonucunda çıkan kimyasal reaksiyonlar oluşuyor. Kimyasal reaksiyonların sonucunda da daha fazla enerji açığa çıkıyor. Fiziksel değişimlere çok daha küçük, örneğin hal değişimleri gibi. Fakat arkadaşlar kimyasal değişimlere çok daha fazla enerji açığa çıkıyor. Bu çıkan kimyasal enerjiler elektrik enerjisine dönüştürülebiliyor. Dolayısıyla kimya ve enerji konusunu elektrik enerjisi konusunu arkadaşlar burada bağdaştırıyoruz. Kimyasal enerjinin elektrik enerjisine, elektrik enerjisine kimyasal enerjiye dönüşümünü inceleyen bilim dalına elektrokimya denir. Biraz önce arkadaşlar kimyanın alt dallarından bahsetmiştim. Elektrikle kimyanın birleştiği alt dalına ise arkadaşlar elektrokimya adını veriyoruz. Devam edelim. Elektrokimya arkadaşlar günlük yaşantımızda evet tamam e, kimyasal değişimlerden, kimyasal reaksiyonlardan oluşturduğumuz bir kimyasal enerji elektrik enerjisine çevirdik. Güzel. Peki nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Akülerde, pillerde, kaplamalarda, metallerin saflaştırılması gibi günlük hayatta çalışma alanlarında arkadaşlar kullanıyoruz. Metallerde elektrik iletkenliği elektronların hareketiyle sağlanır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki metaller elektriği, ısıyı çok iyi ileten malzemeler. İletkenlikleri çok yüksek. E, ametallerin iletkenliği olmaması rağmen metallerin iletkenliğinin olması arkadaşlar elektronların hareketinden kaynaklanıyor.
Metallerin elektrik akımını iletmeleri sırasında metalin yapısında bir değişiklik olmaz. Arkadaşlar elektrik ilettikten sonra elektrik iletim metal üzerindeki akış gerçekleştiriliyor. Daha sonra elektrik akımını kestiğimiz zaman metal normal hiçbir şekilde bir değişim gerçekleşmeden kullanımına devam edebiliyoruz. Herhangi bir şekilde kimyasal değişim söz konusu değil. Nötr bir atomda her zaman proton sayısı elektron sayısına eşittir. Arkadaşlar atom diyorsak zaten elektron sayısı proton sayısına eşit olmak zorunda. Bir yük değişimi söz konusuysa, yani bir elektron alışverişi söz konusuysa bir atom ya elektron kaybetmiştir ya da elektron almıştır. Elektron almış olduğu durumlara biz iyon, elektron kaybetmiş olduğu durumlara ise artı yüklü anlamında katyon ifadesini kullanıyoruz. Elektron sayısı proton sayısından farklı olan atom gruplarına iyon denir. Biraz önce söylemiş olduğum gibi arkadaşlar atom yüksüz, proton sayısı elektron sayısına eşit. İyonlar ise elektron sayısı fazladır. Yani elektron sayısı proton sayısından fazladır ya da elektron sayısı proton sayısından daha azdır. Eksi yüklü iyonlara anyon, elektron sayısının fazla olmuş olduğu atom, ne diyelim, elektron sayısının fazla olmuş olduğu elektron alışverişi yapmış olan iyonlara arkadaşlar anyon diyoruz. Yük, artı yüklü iyonlara ise katyon diyoruz. Katmaktan aklınıza gelebilir arkadaşlar. Sonuçta artışı belirten bir ifadedir. Bu yüzden yüklü iyonlara katyon ifadesini kullanıyoruz. Asitler, bazlar ve tuzlar gibi sudaki çözeltileri elektrik akımını ileten maddelere elektrolit madde denir. Arkadaşlar asitlerin ve bazların sulu çözeltileri elektriği iletiyordu biliyorsunuz ki biliyorsunuz arkadaşlar. E, tuzlar da aynı şekilde sulu çözeltiler arkadaşlar e, elektrik akımını iletir. Yemek tuzundan örnek verelim mesela sodyum klorür. Sodyum klorürü su içerisinde çözdükten sonra arkadaşlar evinizde küçük bir elektrik düzeni oluşturabilirsiniz. Asitlerin sulu çözeltileri, bazılarının sulu çözeltileri arkadaşlar aynı şekilde elektriği iletir. Elektriği ileten maddelere ise arkadaşlar elektrolit maddeler, elektriği ileten maddeler anlamında ifade kullanıyoruz. Elektrolit bir maddenin iletkenliği çözeltisindeki zıt yüklü iyonların hareketiyle gerçekleşir. Arkadaşlar e, elektrolit maddenin iletkenliği, iletkenliğin oluşmasından bahsediyoruz bu şekilde burada. E, zıt yüklü iyonların hareketiyle gerçekleşiyor. Elektriğin iletilmesi metallerde hareketli elektronlar tarafından, elektrolit çözeltilerde serbest hareket edebilen iyonlar tarafından gerçekleştirilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki atom içerisinde hareketli hareket edebilen sadece e, elektronlar var. Elektronların hareket etmesiyle birlikte elektrik enerjisini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani e, elektrik enerjisini gerçekleştiren biraz önce ifade etmiş olduğumuz eksi yüklü iyonlar, eksi yüklü iyonları da zaten arkadaşlar anyonlar ifadesini kullanmıştık. Biraz önce arkadaşlar size yemek tuzundan yani sofra tuzundan bahsetmiştim. Sofra tuzu, yemek tuzu, sodyum klorür normal günlük hayatta kullanmış olduğumuz tuz.
Suyla tepki, yani suyla birlikte karıştırdığımız zaman arkadaşlar iyonik halde çözünürler. İyonik halde çözünmek ne demek arkadaşlar? İyonik bağlı bileşikler halinde çözünürler. Şöyle ki e, biliyorsunuz ki sodyum bir metal, e, klor ise bir ametal. Atom, e, atomlarda arkadaşlar metaller artı değerli kalır, ametaller ise eksi değerli kalırdı. İyonik halde çözünüyorsa birisinin metal, diğerinin ametal olması gerekiyor. O zaman metaller artı değerli kalıyorsa sodyum bir e, artı değerli alan katyonumuz, klor da arkadaşlar eksi değerli alan anyonumuz arkadaşlar. Bu şekilde e, iyonik halde artı ve eksisine ayrılabilen, çözündüğü zaman iyonik halde çözünebilen bileşikler arkadaşlar elektrik enerjisini iletir. Yani elektrik enerjisini iletebilmesi için sulu çözeltilerinde iyonik halde çözünmeleri gerekiyor. Devam edelim. Bir elementin doğadaki kararlı halinde değerliği ister atomik ister molekül halde bulunsun sıfırdır arkadaşlar. Şöyle ki hidrojen, oksijen, azot, flor, klor, brom, iyot, fosfor, kükürt, helyum, bunların hepsi arkadaşlar <clears throat> bileşik içerisinde görüyorsanız e, yalnız halde ise bileşik yapmadıysa e, sıfır olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra biliyorsunuz ki tepkimenin bir ürünler, bir de e, girenler kısmı var. Girenler kısmında bu şekilde görüyorsanız eğer e, buna sıfır olarak kabul ediyoruz. Daha sonra tepkime gerçekleştikten sonra elektron almıştır, elektron vermiştir. Sıfırdan ne tarafa gidiyorsa bunu e, hesaplıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu bahsetmiş olduğum durumu örnekle açıklayacağım. Tek atomlu bir iyonun değerliği o iyonun yüküne eşittir. Mesela arkadaşlar alüminyum bir metaldir. Artı değerli kalması gerekir. üç A grubunda bulunduğu için arkadaşlar artı üç değerli kalır. Sodyum arkadaşlar bir A grubu metalidir. bir A olduğu için artı bir değerlik alır. Klor arkadaşlar biraz önce sodyum klor örneğini görmüştük mesela. Sodyum artı bir, klor ise eksi bir değerli kalır. Bu durumda arkadaşlar o iyonun yükü de artı bir. E, klor için ise eksi bir olur. Alüminyum için ise artı üç olduğunu ifade etmiştik. Bir bileşikte atomların değerlikleri toplamı sıfırdır. Eğer arkadaşlar bir bileşik haline getirdiysek biz e, iyonumuzu, en basit bileşik H iki O örnek verelim. Hidrojen arkadaşlar mesela artı birdir. Oksijen arkadaşlar bu durumda sıfıra eşitleyebilmemiz için e, yükünü ona göre hesaplamamız lazım. İşte artı bir artı kaç e, sıfırı elde ederiz. Bu durumda arkadaşlar oksijenin yükünü hesaplamış oluruz. Bileşiklerin arkadaşlar bu şekilde sıfıra eşitleyerek değerliklerini e, reaksiyon içerisinde tek tek hesaplayabiliyoruz. Bu sayede bileşik içerisinde değerli bilinmeyen elementin değerliği bulunur. Bahsettiğim gibi bakalım sülfat iyonlar bakalım arkadaşlar. Oksijenin değerliği eksi ikidir. dört tane oksijen atomundan eksi sekiz yük gelir. Toplamı eksi iki olduğundan e, eksi iki eşitleyeceğiz. Sülfat arkadaşlar bir köktür. Eksi iki değerlik alır. E, arkadaşlar burada Oksijenin değerliğinden iki olduğu için, eksi iki olduğu için eksi sekiz yük gelir. Sülfat kökü eksi iki olduğu için eksi ikiye eşitleriz. Bu durumda arkadaşlar oksijenin eksi sekiz olduğunu bildiğimiz için eksi sekizi karşı tarafa atarız arkadaşlar. Artı olarak geçer. Bu durumda sekizden ikiyi çıkarttığımız zaman kükürtün değerliğini artı altı olarak buluruz. Çünkü arkadaşlar kükürt değişken değerlik alır. Bu yüzden e, oksijen gibi ya da kök gibi sabit değerlikli olan ifadeler bizim için önemli. Bunları bildikten sonra reaksiyon içerisindeki soruları çözerken kesin olan değerleri değerlik değişkenliği olan e, elementler için hesaplamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Periyodik cetvelde değerlik. Şimdi arkadaşlar size anlatmış olduğum e, sıfır eşitleme durumu ya da kök durumları, bunları e, bilebilmeniz için periyodik tablodan başlayalım öğrenmeye. bir A grubunda yer alan alkali metaller arkadaşlar bileşiklerinde artı bir değerlik alır. Sodyum gibi demiştik. Sodyum klorür örneğini, yemek tuzu örneğini vermiştik. Sodyum burada artı bir değerlik alıyordu. Klor ise eksi bir değerlik alıyordu. Demiştim ki arkadaşlar alüminyum artı üç değerlik alır çünkü üç A grubunda bulunur. Sodyum ise arkadaşlar artı bir değerlik alır çünkü bir A grubunda bulunur demiştim. Bunun sebebi arkadaşlar tekrar gelmiş olduk. Alkali metaller biliyorsunuz ki bir A grubu metallerine biz alkali metaller diyoruz. Bu sebeple alkali metaller bileşiklerinde artı bir değerlik alır. iki A grubunda yer alan toprak alkali metaller ise bileşiklerinde artı iki değerlik alır. iki A grubunda bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden iki A grubunda bulunan metalleri biz artı iki değerlik veriyoruz. iki A grubunda bulunan metaller ise arkadaşlar toprak alkali metaller denir. üç A grubuna ise toprak metali diyoruz arkadaşlar. Toprak metalleri de bileşiklerinde artı üç değerlik alır. Biraz önce alüminyumu göstermiştim zaten. Alüminyum bileşiklerinde artı üç değerlik alıyordu. Geçiş metallerinde olan çinko artı iki, gümüş ise artı bir değerlik alır. Elektronegatifliği en büyük olan florun bileşiklerindeki değerliği her zaman eksi birdir. Arkadaşlar flor, klor, brom, iyot eksi bir değerlik alır arkadaşlar. Halojendirler yedi A grubunda bulunurlar. Bir tane elektron alıp kararlı hale geçmek isterler. Bu sebeple eksi bir değerlik alırlar arkadaşlar. Devam edelim. Hidrojenin alkali ve toprak alkali metallerde yaptığı hidrür bileşiklerinde değerliği eksi bir. Bunun dışındaki bileşiklerinde ise değerliği artı birdir. Hidrojen arkadaşlar bir metaldir biliyorsunuz ki. E, alkali ve toprak alkali metallerle bileşik yapıyorsa eğer eksi bir, bunun haricinde artı bir değerlik alıyor arkadaşlar. Sadece alkali ve toprak alkali, yani ne? bir A ve iki A grubu metalleriyle tepkime yaparsa eğer eksi bir, bunun dışında arkadaşlar artı bir değerlik alıyor. Bakalım arkadaşlar mesela O F iki bileşiğinde. Flor arkadaşlar eksi bir değerlik alır. Bir dakika şuradan hidrojeni bulalım. Hemen geçip dönelim.
Hidrojene bakalım arkadaşlar. H iki O mesela. H iki O'da arkadaşlar oksijen eksi iki değerli kalır. Burada oksijen bir ametaldir. Ametal olduğu için e, artı bir değerlik veriyoruz. Herhangi bir e, bir A grubu, iki A grubu metalleri burada yok. Bakalım arkadaşlar, sodyumu görüyoruz diğerinde ise. Sodyum bir A grubu metali. bir A grubu metal olduğu için arkadaşlar alkali metaller grubunda yer alır. Alkali metallerle hidrojen bileşik yaptığı zaman eksi bir değerli kalıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar burada sodyum artı bir değerli kalırken hidrojen eksi bir değerli kalır. Bunun sonucunda arkadaşlar biz bunu sıfıra eşitlemiş oluruz. Yani toplamı artı bir eksi bir eşittir sıfır şeklinde arkadaşlar sonucunu hesaplamış oluruz. Devam edelim. Oksijen birçok bileşiğinde eksi iki değerlik alır. Ancak flor ile artı iki değerlik alır. Biraz önce yapmış olduğumuz hidrojen gibi bir istisnası var arkadaşlar oksijenin de. Bu da arkadaşlar florla geçerli. Flor her zaman arkadaşlar eksi bir değerlik alıyor. Flor görüyorsanız her zaman eksi bir olarak yazın. Bunun üzerine hesaplamasının yanındaki bileşiğe göre yapabilirsiniz. Bakalım oksijenle ilgili bileşiğimize O F ikide arkadaşlar flora eksi bir değerini verdik. O F iki olduğu için iki tane e, flor bulundurması gerekiyor. Dolayısıyla burada çarpma işlemi yapmamız lazım. Nasıl? iki ile eksi biri çarptığım zaman arkadaşlar eksi iki değerini elde etmiş olurum. Şuradan arkadaşlar eksi bir değerini elde etmiş olurum. Şu beyazı alalım. Şuradan arkadaşlar eksi bir değerini elde etmiş olurum. Bunun sonucunda arkadaşlar eksi iki Eksi iki olduktan sonra arkadaşlar oksijene artı iki kalır ve bunun sonucunda sıfıra bu şekilde eşitlemiş oluruz arkadaşlar. H iki örneğini zaten biraz önce konuyu anlatır anlatmaz örneğini yapmıştık. Peroksitlerde arkadaşlar her bir oksijen atomunun değerliği eksi birdir. Arkadaşlar peroksit örneğine bakalım. Sodyum e, bir metaldir. Hatta bir A grubu metaldir. Dolayısıyla artı bir değerli kalır. Buradan arkadaşlar iki ile çarptığımız zaman artı iki gelir. Oksijen ise arkadaşlar eksi bir değerli kalır. Buradan ise arkadaşlar eksi iki gelir ve sonuç olarak arkadaşlar sıfır değerini elde ederiz. Sonra arkadaşlar devam edelim son iki örneğimizde. Hidrojen arkadaşlar artı bir değerli kalır. Artı iki. Burada yine sıfıra eşitlemek isteriz. Sıfıra eşitlemek istediğimizde oksijen yine eksi, eksi bir değerli kalmış olur. Eksi bir artı iki eksi iki. Buradan da sıfır değerini almış olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde son örneğimize geldiğimiz zaman baryum artı iki değerli kalan bir iki A grubu elementidir, metalidir. Daha sonra arkadaşlar geriye sıfır olması için eksi iki kalır. Bu durumda arkadaşlar sıfır değerini elde etmiş oluruz. Arkadaşlar kimya ve elektrik konusunda periyodik tablodaki elementlerin hangi değerlik almış olduğunu bu videoda görmüş olduk. Bu konuya kadar kendiniz gelebilirsiniz.